Nerede bunlar? Kaçmışlar. Koş! Koş! Koş!
Oğlum. Oğlum. Oğlum kanaman var. Dönelim. Başımıza iş açacağız.
Başımıza daha ne iş alacağız baba? Tuvalet temizlerken öleceğime kaçarken ölürüm daha iyi. Hadi koş. Dönüş yok buradan.
Dayan oğlum. Dayan. Dayan. Dayan oğlum.
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Siz cezaevinden gelen hastalar değil misiniz?
Baba koş.
Durun!
Hadi hanımefendi. Hadi hanımefendi. Hadi, hadi. Hadi biraz çabuk. Hadi, hadi.
Bas, bas, bas.
Ne oluyor ya?
Soru sorma. Hayatımız tehlikede. Yürü.
Çok para vereceğiz. Gazla.
Mahkumlar kaçıyor.
Bir ayda ne kazanıyorsan daha fazlasını vereceğiz. Hadi koş.
Durun.
Tüm birimlerin dikkatine. İlk Yardım Eğitim Araştırma Hastanesi'nde müşahede altında bulunan İlhan ve Aziz Türev Hastanesi'nden kaçtı. İlhan ve Aziz Türev Hastanesi'nden kaçtı.